Herkese merhabalar. Hayırlı akşamlar. Bugün günlerden rahatlama günü. Domdom yine sizleri rahatlatacak. Bugün takipçilerime özel tek tek ismini okuyacağım kişilere masal okuyacağım. Umarım beğenirsiniz. Umarım rahatlarsınız. Hadi videoya başlayalım mı? Başlayalım. Evet, ilk takipçim Gizem 2195. Gizem, sana geliyor ilk masalım. Evet, hiç kimseye güven olmaz dedirten akrep ve karınca. Bir zamanlar hayat dolu canlı bir ormanda çalışırken bir karınca kolonisi ve kurnaz bir akrep yaşarmış. Karınca kolonisi sıkı çalışmalarıyla tanınırken akrep dolambacılı doğayla ünlüydü. Karıncalar özenle yiyecek topladı, karmaşık tüneller inşa etti ve birleşik bir topluluk olarak birlikte çalıştı. Öte yandan akrep kaos ve yaramazlıktan zevk aldı. Sıradaki takipçime geçiyoruz. Sıradaki takipçim, şöyle bir baktığımızda Şeyma Duru 3150. Abim hanımefendilere makyaj serisinde eşiniz de katılsa çok güzel olur demiş. İnşallah kardeşim. Devam ediyoruz masalımıza. Birbirlerine olan düşmanlıkları kimsenin gerçekten hatırlamadığı uzun zamandır unutulmuş bir olaydan kaynaklanıyordu. Karıncalar akrebin aldatıcı yöntemlerini küçümsedi ve akrep karıncaların birleşik gücünden nefret etti. Gün geçtikçe aralarındaki düşmanlık daha da güçlendi ve karşılaşmaları çatışmalar ve acı değişimlerle doldu. Evet, sıradaki takipçime geçiyoruz.
Y I. Abi çok güzel olmuş, rica etsem lip gloss seslerini daha uzun yapabilir misin İnşallah. Evet, kardeşimin masalına devam ediyoruz. Parça parça okuyorum çünkü anca yetişir diye düşünüyorum. Güneşli bir günde karıncalar yoğun bir şekilde koşuştururken korkunç bir kuraklık ormana çarptı. Nehirler ve göller kurudu ve tüm canlılar suya muhtaç kaldı. Karınca kolonisi dikkatli bir şekilde depolanan yiyecekleri de hızla azaldığı için hayatta kalmalarından korkuyordu. Sıradaki Hey Yağmur 48, bu platformdaki en sevdiğim ASMR kanalısın abim. İçeriklerin, emeklerini izleyicilerine gösterdiğin saygı ve her gün daha iyiye gidiyor. Oluşun takdire şayan muhteşem. Teşekkür ederim. Muhteşem bir video demiş. Teşekkür ederim kardeşim. Senin de masalına devam ediyoruz. Evet. Umutsuzluğa kapılan karınca kraliçesi türünün en cesurunu çağırdı ve onların su bulma arayışına gönderdi. Seçilenler arasında Rose adında genç bir karınca vardı. Küçük boyutuna rağmen karanlıklarla yanan cesur bir kalbe sahipti. Sıradaki takipçime geçiyorum kardeşlerim. Sıradaki takipçim. Evet, şöyle baktığımda, evet, İrem. İrem emeğine sağlık abim demiş. Düzgün ASMR kanalısın. İstikrarına hayranım. Teşekkür ederim kardeşim. Senin de hemen masalına geçelim. Evet. Rose dışarı çıkarken Azmi onu akreple karşılaştı. Onların ormanın kenarına götürdü. Ortak çıkmaslarına rağmen hem karıncalar hem de akrepler birbirlerine şüpheyle baktı. Evet, sırada.
Emsel Ay abi normalde birbirlerine konuşurken çekti. ASMR videolar hoşuma gitmez ama seni kesintisiz istiyorum, harikasın. Birkaç isim okuyacağım. Infeldals 1967 RYXV 01 mükemmel, bu kanala bayılıyorum. Ceren Erdem yine mükemmelsin abi. Lütfen böyle devam et. Evet, hemen sizin masalınıza geçiyorum kardeşlerim. Birlikte yol boyunca çeşitli engellerle karşılaşacak hain bir yolculuğa çıktılar. Akrep gerektiğinde zehirli iğnesini kullanarak onları yırtıcılardan korudu. Öte yandan Rose yoğun yeşilliklerle gezinmek için keskin zekasını kullandı. Sonunda kristal berraklığında suyla dolu gizli bir vaya rastladılar. Susuzluklarını giderirken hem karıncaların hem de akrebin üzerinde bir rahatlama çöktü. Düşmanlıkları kısa bir süre için arka plana kayboldu. Evet, sıradaki X Dünya, yani Dünya benim vazgeçilmez takipçim. Emeğine sağlık, çok güzel olmuş. Teşekkür ederim Dünya. Alina Güneş. Alina Güneş. Yine çok güzel bir video olmuş abim. Sayende uyuyabiliyoruz. Teşekkür ederim. Burç. Yine mükemmel video. Hilal bu. Metavava. Çok iyi video olmuş, ellerine emeğine sağlık. Hiç durma, bizi bu dünya rahatlatacak çok az. Nereden bir video, teşekkür ederim. Yıldız soru cevap videosu süper olur. Peynir Clips Reis ellerine emeğine sağlık. Yine harika bir video olmuş. Süper video olmuş demiş Vortex. Teşekkür ederim. Melek eline emeğine sağlık abim demiş. Esra aynı şekilde. Alperen Yurtseven aynı şekilde. Teşekkür ediyorum. Evet, masalınıza devam ediyorum. Kardeşlerim. Zaferle kendine kolinlere dönen Rose ve Akrep daha hakkındaki yeni bilgilerini paylaştılar. Karınca kolonisi ve akrep topluluğu farklarını bir kenara bıraktı ve herkesin iyiliği için kaynaklarını bir araya getirerek bir ittifak kurdu.
O günden itibaren karıncalar ve akrepler uyum içinde yaşadılar. Birlikte çalışmanın düşmanlığa yenik düşmekten çok daha faydalı olduğunu fark ettiler. Evet, hemen sıradaki takipçilerime geçiyoruz. Evet, Melek. Eline emeğine sağlık abim. Canlı yayınlarını da özledik. Esra çok iyi, teşekkür ederim. Alperen Yurtsever, seviliyorsun kral. Selin abi ellerine sağlık, video çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. Gülsüm çok ama çok güzel, harika olmuş, başarılar. Duygu Keklik eline sağlık. Ahmet O Reis hoş geldin. Evet, sizlerin de şu an masalınızı hemen okuyayım. Kurnaz Tilki Tavşan hikayesine geçiyoruz. Sizin de <clears throat> evet, bir zamanlar yemyeşil bir ormanda Dede adında kurnaz bir tilki ve Za adında zeki bir tavşan yaşarmış. Dede kurnaz ve kurnaz doğasıyla ünlüyken Za'nın hızlı düşüncesi ve zekası onu orman hayvanları arasında oldukça saygın hale getirdi. Güneşli bir sabah komşu çayırın kabininin derinliklerinde gizli bir hazinenin keşfettiğine dair haberler orman boyunca yayıldı. Söylentiye göre hazine onu keşfeden kişiye herhangi bir dileğini gerçekleştirebilecek sihirli güçlere sahipti. Ormandaki her hayvanın hazineyi bulmayı hayal ettiği gibi heyecan havayı doldurdu. Evet, hemen direkt başka takipçilerime geçelim. Evet, sıradaki takipçilerime bakalım bir. Evet. Ece Seheryeli. Abi videolar çok iyi, böyle devam et. Bir de Fast ASMR kamera tapping falan yaparsan çok daha iyi olur demiş. Beyzam çok güzel olmuş. Gülten Aydın canlı yayın gelmeli abi. Ya kitlen büyür. Doğru söylüyor. Melike öğretmen reply gelsin.
TC Jandarma abi video çok güzel olmuş. Emeğine sağlık, bence YouTube'de canlı yayın aç. Evet, bugün düşünüyorum. Tetikleyici kelimeler ağız sesleriyle birlikte efsane olurdu. Safiye. Y Y Y Y Lip gloss kapağı çevirme ve açıp kapatma sesleri gelsin. Şükran gayet güzel bir video olmuş. Sadece el hareketleri olan bir video olabilir. Duruyordu, durdu. El hareketleri, ağız sesleri güzel oluyor. Elif harikasın. Artist hep harikasın. Merhaba April, mükemmel olmuş. Manolya ASMR abi geri dönmene sevindim, umarım iyisindir. İyiyim, teşekkür ederim. Hemen geçiyoruz. Yolculuklara devam ederken Zaha Tete'de bir değişiklik fark etmeye başladı. Hazineye olan arzusu onu tüketiyor gibiydi ve niyetleri netleşti. Zaha'ya ihanet etmeyi ve hazineyi kendisi için almayı planladı. Aldatılmayı reddeden Zaha bir karşı plan tasarladı. Tete yoğun bir çalışmakta geçirdi. Orada gizli bir açıklığa rastladılar. Açlığın ortasında büyüleyici bir aura yayan hazine duruyordu. Evet, hemen geçiyoruz. Buse, ben demiştim diplos sesleri ve maskara sesleri olsun diye ama dün gece dedim sanırım ben demeden önce çekilmiş. Lemista mas masaj videosu gelsin abi, gelecek. Akasaraka. Bu video biraz tapping videosu gibi olmuş ama mükemmel olmuş abi. Asla, evet doğru söylüyorsun. Melike abi sakın sakın bırakma videoları ve artık daha sık gelsin. Çok uğraşma videolar. Çek çek at. Evet doğru söylüyorsun da. Güzel olması lazım. Vortex, Ramazan, Berat. Döştü der misin? Evet dedim. Ecem, emeğine sağlık demiş. Veyzanur alkış göndermiş. Elinize sağlık. Yakışıklı abi Mustafa, teşekkür ederim. O pis abi video çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Ağız sesleri oldukça geliştirmişsin, çok güzel olmuş. Vallahi bu arada adım Hazal abi. Okursan sevinirim. Su hayattır. Kalp göndermiş.
Zerra İslam, adım Serra. Zera. İsmimi okuma videosu gelecek diye çok sevindim. Geçen video yazmıştım çünkü adım Serra. Yine mükemmel video olmuş. Abi ellerine sağlık demiş. Evet, teşekkür ederim. Hazinenin büyüklüğü güçleri serbest bırakırken ormanın üzerinde dikkate değer bir değişim yaşandı. Hayvanlar bir araya geldi artık. Açgözlülük ve kişisel çıkar tarafından yönlendirilmiyorlardı. Birbirlerinin benzersiz becerilerini ve yeteneklerini takdir etmeyi öğrendiler ve herkesin geliştiği bir topluluk yarattılar. Sonunda kazanan tetenin kurnazlığı değil, sahanın bilgilediği ve özverisiydi. Orman tavşanın olumlu değişim su sayesinde gelişti ve bazen zekanın aldatmaca değil, şefkat ve birlikte yatağının kanıtladı. Evet kardeşlerim, Berke kralsın. İdik Polik, emeğine sağlık abicim. Adım Ecem. Evet, bazı isimler iki defa okumuş oluyorum ama yapacak bir şey yok. Ayşe Öztürk, beni oku. Peki. Yıldız, yabancı ASMR izlemeye bıraktım resmen. Keşke kitap okuma ve anılar anlatma ASMR olsa. Sadece ses, nefes, el sesleri olduğu masal gibi dinle uyu. Ah sen abi, adımı okur musun peki? Irmak kalp göndermiş. Evet. Okuyorum kardeşlerim. Evet. Minik Ahmet Doğa sevgisi masalı diyoruz. Küçük Ahmet doğayı çok seviyor ve her zaman ormanda vakit geçirmek istiyordu. Eşsiz bir yer olan ormanda günlerce kalabilirdi. Küçük yaşına bakmadan doğa gezintilerine büyüklerine taş çıkarttı. Minik Ahmet doğada gezerken birbirlerinin farklı canlılar tanıyordu. Bu canlılar onun hayranlıkla küçük defterine yazdığı hikayelerde yer alıyordu. Her bir canlı için birbirlerinden farklı hikayeler yazan Ahmet son derece hayalperest bir kişiliğe sahiptir. Minik Ahmet'le beraber ailesi bir gün ormanda gezintiye çıktı. Bu gezi sırasında küçük Ahmet ailesine çeşitli canlılardan bahsetti.
Ailesi hayranlıkla Ahmet'i dinledi. Yaşından büyük, bildiği birbirinden farklı doğa bilgisiyle Ahmet'i şaşırttı. Daha sonra ailesi onun ne kadar sağlam bir hafızaya sahip olduğunu anlattı. Ailesi Ahmet'in doğa sevgisini sürekli geliştirebilmesi için onu çok özel bir kursa gönderdi. Bu kurs boyunca doğa yürüyüşleri ve gezintileri gerçekleştirecektir. Daha sonrasında Ahmet kursta popüler hale gelmeye başladı. Herkes Ahmet'ten söz eder oldu. Yeni gelenleri gezdiren ve onlara birbirlerinden farklı bilgiler veren Ahmet kursun baş tacı oluverdi. Artık herkes Ahmet'le tanışıyor ve doğa sevgisi gelişen küçük Ahmet bu konuda insanlara yardım ediyordu. Kurs sahibi Ahmet'in bu başarısını görünce onu kursiyerler arasında değil eğiticiler arasında görmek istedi. Minik kursiyerlere artık Ahmet eğitim veriyordu. Kendi gibi aynı yaşa sahip olanlar Ahmet'le birlikte doğayı öğreniyordu. Doğada gezinirken hem canlılardan bahsediyor hem de bitkileri tanıyordu. Bu durum Ahmet'i çok mutlu ediyor ve ailesi onunla gurur duyuyordu. Hepinizi tek tek okudum. Kim mesaj gönderdi okudum. Eğer gözden kaçtıysa affınız ola. Yorumlarda belirtin. Bir dahaki videoda telafi ederim. Evet kardeşlerim. Bir tane yorum geldi. Türkçe ASMR hanımefendilere yüzyılın makyajında ismini okuduğum kişi, bir kişi değişik nicklerle geliyor. Bana yorum atıyor yani sonra da geri siliyor. Beni isterken utanıyormuş. Ben de şaşırdım, ne yapıyorum? Üstümüzü mü soyuyoruz, başımızı mı soyuyoruz? Hoşuma gidiyor biliyor musunuz? Siz gibiler böyle yorum yazdığı zaman gerçekten hoşuma gidiyor. Senin kim olduğunu biliyorum, umurumda değil. Silmiş yorumu, hiç önemli değil kardeşlerim. Ben gerektiği yerde okudum. İsminizi okumayan varsa affınız ola. Ben dedim son videomda yorum yazan kişileri okuyacağım diye, olur gözden kaçabilir. Affınıza sığınıyorum. Umarım beğendiniz. Lütfen ismini okuduğum kişiler yorum yazabilir. Bir dahaki videomuz ne olsun konusunu bana açın. Ben de değerlendireyim. Sizlere videomu çekim. Herkes kendine çok iyi ama çok iyi baksın.
Hoşça kalın. Dostça kalın. Bay bay.